Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Muğla Ortaca bölgesinde bulunan Dalyan'da geçirdiğimiz iki günümüzü paylaşmak istiyorum. Türkiye'de Dalyan adında birçok yer bulunmaktadır arkadaşlar. Dalyan kelimesi Rumca olup özel balık yakalama düzenekleri olan doğal sahalara denmektedir. Genelde deniz kenarında sazlık doğal yapısında olurlar. Evet, böyle otelimizin manzarası harika. İşte böyle kral mezarlıkları. Dalyan'ın simgesel yapılarından biri olan kral mezarlıklarının hemen karşısında bulunan otellerden birinde kaldık arkadaşlar. Gerçekten çok harika bir manzarası vardı. Dalyan'a akşamüstü vardık. O yüzden şimdi akşamüstü Dalyan merkezi keşfetmek üzere dışarı çıkıyoruz. Ama çok güzel çiçekler varmış. Doğası harika buranın da. Ay Gülen, sen aslında şu çiçekleri gör. Şuna bak.
Ya bunları gelin gözüm kapalı geçiyorum ben.
Çok sanki yapay gibi duruyor.
Hadi çabuk gidin. Buradan çabuk gidin.
Muhteşem ya.
Buradan çabuk gidin.
Evet, böyle kamp yerleri de var.
Salkım salkım muz.
Muz ağacı. Böyle pansiyon da var.
Arkadaşım kız değil mi?
Aa, bak burası çiftlik gibi. Aa, yok yok yani. Bakar mısın?
Hindi bu.
Ya hindiler de var.
Bir sürü. Dalyan'da turizm bin dokuz yüz seksenli yılların ortasında özellikle karavan ve kamp tatilcilerin, çevrecilerin ve kuş gözlemcilerinin gözde yeri olarak başlamış ve doksanlarda ise turist ve hizmet veren mekan sayısı artmıştır. Başlangıçta Avrupa'nın neredeyse tüm ülkelerinden gelen gezginlerle karşılaşmak mümkün iken doksanlarda ağırlıklı olarak Alman ve Hollandalı turistlere kaymıştır.
Böyle sırasıyla restoranlar var. Hepsi kaya mezarlıklarına karşı böyle. iki bin onlu yıllarda ise neredeyse sadece İngiliz tatilcilerin yeri haline gelmeye başlamıştır Dalyan. Ağırlıklı İngilizler olmak üzere yabancılar Dalyan'dan çok sayıda yer alarak villa turizmin başlamasına ön ayak olmuşlardır. Çarşı bayağı geniş. Çarşıları güzel. Bak Gülen, kesinlikle burada dondurma yiyelim. Güzel görünüyor buranın. İtalyan dondurmalarıymış. Dondurmamızın da yerini bulduk.
Şuna bak. Oyuncak olarak bile kaplumbağası.
Buranın böyle bir İtalyan dondurmacısı var. Böyle meşhur, sırada oluyor hatta önünde. Böyle üstteki Dalyan'a özel bir karışım hazırlamışlar. Altındaki de naneli ama harika tat gerçekten.
Çikolata parçaları. Bir tane
.
Valla ben çok... Özellikle sabah sekiz ile dört arası. Böyle araç girişlerine kapalı. Yani ne adam akıllı bisiklet gördük. Motosiklet zaten giremiyor motorlu taşıtlar. Çok güzel. Kurallı bir cadde, çarşı. Böyle sıra sıra böyle tur şirketleri var, böyle turlar var.
Ama belki altında mı şey vardı?
Baksana. Koy gezileri. Bunlar koylara götürüyor.
Yemekli yani.
Bunlar... Bak burada da güzel bir harita var. Böyle özel tekne turları da yapılıyor. Dalyan ile özdeşleşmiş olan kral mezarlarının akşam ışıklandırılmış halini görüyorsunuz şimdi arkadaşlar. Kral mezarlıkları ile ilgili daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız bir önceki videolarımda paylaştım arkadaşlar. Mutlaka göz atın derim. Kral mezarlıkları buradan böyle görünüyor, ışıklandırmışlar akşam.
Dalyan'ın kral mezarlıkları dışındaki simgesel yapısı da karetta karettalar arkadaşlar. Bakın otelde kahvaltımızı yaparken bize kimler misafir oldu. Ne kadar büyük, inanmıyorum.
Çıkıyor. Çıkıyor çıkıyor bayağı büyük ya.
Çok büyük.
Ya.
Çok da yaşlı gibi. Çok yaşlı gibi.
<laughs> Atlayacak, sarılacaksın. <laughs>
Tırnakları da var, evet.
Yüzme şeyleri de vallahi çok güzel.
Allah neler yaratıyor.
Vallahi ya.
Ay kafasını çıkardı.
Ee,
Bak senin için çıkıyor.
ya öbürü de geliyor. Öbürü de geliyor. Ufak yavru, yavru gibi o.
Yavrusu.
Ay arkadan iki tane, evet.
O yeni gelmiş oğlum. O yok mu?
Yavrusu mu onlar?
Acaba neyle besleniyor?
Çok da balık var. İkinci günümüzde Dalyan'da gezilecek yerleri keşfetmek istedik arkadaşlar. İlk olarak da dalyan tekne turuyla başladık. Sabah saat on buçukta Dalyan'da birçok tekne kısa ve uzun tur olmak üzere turlar düzenliyor. Biz de üç saatlik kısa tura katılarak son olarak da İztuzu plajına uğradık. Çok harika bir tekne turuydu. Bu tekne turumu da merak ediyorsanız bir önceki videolarıma göz atın arkadaşlar. Nasıl güzel görünüyor ya.
Şurada aşağıda da var.
Harika. Buranın simgesi karetta karettalar. Bu sabah da otelin önünde gördük. Hatırlıyorsanız size de gösterdim. İşte buradan şimdi sabah tekneler kalkıyor. Bazıları kısa turlar yapıyor, bazıları uzun turlar yapıyor. Biz bugün kısa tura katılacağız. İztuzu plajına giden üç saatlik bir tura katılacağız.
Tekne gezileri.
Dalyan'da yapılacak diğer aktivitelerden biri de kral mezarlıklarını yakından görmek arkadaşlar. Kesinlikle bu aktiviteyi Dalyan'a gelirseniz yapın. Yakınına kadar gidin derim size. Bir önceki videolarımda kral mezarlıklarını da nasıl yakından gördüğümüzü sizlerle paylaşmış oldum. Çok eğlenceli bir video oldu. Ona da göz atın derim. Dalyan'da kral mezarlıklarına hemen yakın bulunan Kaunos antik kentini de mutlaka keşfedin derim arkadaşlar. Onu da ayrı bir videoda sizlerle paylaşmış oldum. Ona da göz atabilirsiniz. Böyle kral mezarlıklarına karşı nikah da kıyılıyor. Şu manzara eşliğinde nikah kıyımı. Bu da tam kral koltuğunu bulmuş. Dalyan gezilecek yerleri ve birkaç yeme içme önerisiyle beraber arkadaşlar. Böylelikle de videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve kanalıma da tabii ki abone olmayı unutmayın.